Çek kateri ben gelirim peşine, Ali meydanına da varalım hele. Merhametin yok mu da gözüm yaşına, pire bağlı olup da duralım hele. Allah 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 da duralım hele. Allah birliğine de varalım hele.
Bunlar ediyor hakikaten bakın. Saymanımız Ahmet Sarıtaş, veznemiz Muharrem Kaplan, haklı ilişkilerimiz Mehmet Sarıyar, Erdal Solak, Yönetim Kurulu üyesi Salman Balcı, yine yönetim kurulu üyemiz Dursun Yılmaz ve veznemiz Muharrem Kaplan, Genel Sekreterimiz Uğur Kelleci, Yönetim Kurulu üyemiz Mahmut Temel, Yönetim Kurulu üyemiz Bekir Zilci, Yönetim Kurulu üyemiz Dursun Kurt, Yönetim Kurulu üyemiz Murat Bulut, Yönetim Kurulu üyemiz İbrahim Esen. Aynı zamanda her türlü bize yine destek veren genç bir yavrumuz var. Hani bir zamanlar şuraya bak, hala bir silik de olsa gönül Hubyar yazar dokuzların eteğinde. Onun da projesinin sahibi değerli dostumuz, Gençlik Kolu Başkanımız. Her şey gençlikten olur biliyorsunuz. Ali Balcı'yı da şöyle alayım. Aynı zamanda derneğimizle beraber koordineli çalışan, derneğimizle beraber her türlü platformlarda yer alan, destek veren Hubyar Eğitim Vakfı'nın genel başkanının konuşması olacak, o ayrı. Ama ikinci başkandan başlayalım. Sayın ikinci başkanımız, Hubyar Eğitim Vakfı'nın ikinci başkanı Salman Kaplan'ı da sahneye davet ediyorum. Başkan yardımcımız Ercan Solak, Genel Sekreterimiz Halil Bakan, Genel Sekreter Yardımcımız Mehmet Sarıyar, Sayman Ahmet Sarıtaş, Yönetim Kurulu üyemiz Lale Yılmaz, Yönetim Kurulu üyemiz Cemal Telci. Peki,
Başkanım, başkanım, başkanım. Size geçin bir resim alayım.
önderler önemlidir biliyorsunuz. Biz de gerçekten önderimizi önder olarak hem düşüncesiyle hem duruşuyla hem de en güzel yanı adının Hasan Hüseyin olmasıyla birlikte örtüşen bir başkana sahibiz. Hubyar Köyü Dernek Başkanımız Sayın Hasan Hüseyin Telci'yi bir kocaman alkışlar mıyız hepsine beraber? Buyurun başkanım.
Bir resim alayım. Kolay gelsin abisi.
Sevgili dostlar, sevgili canlar, konuşmama başlamadan önce benimle burada bir aydır kader birliği yapan, her türlü mücadeleye göğüs geren derneğimizin ikinci başkanı Rıza Sezer Bey'i yanıma çağırmak istiyorum müsaadeniz olursa. Gerek yok benim. Sayın Çiğli Belediye Başkanım Metin Solak Bey, hoş geldiniz. Alevi Bektaşi Federasyonu Başkanımız Selahattin Özer Bey, hoş geldiniz. Sayın Hubyar Dedesi, Hubyar Postişi Mustafa Temel Dedemiz, hoş geldiniz. CHP Tokat İl Genel Meclis Üyesi, şu anda Kınık'ın Belde Başkan Adayı Dursun Aytaş Bey, hoş geldiniz. Ataköy Belediye Başkanı Ali Sarıdoğan Bey, hoş geldiniz. Çaylı Belediye Başkanı Sever Çakır Bey, hoş geldiniz. İçimizden biri Şişli Belediye Başkan Yardımcısı Kazım Sezer Bey, hoş geldiniz. Tokat Pir Sultan Abdal Derneği, hoş geldiniz Muharrem Başkanım. Sanatçımız Sayın Musa Eroğlu Bey, hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Ataşehir Belediye Başkan Yardımcısı Abdullah Der Bey, hoş geldiniz. Katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. İçimizden biri Necati Şahin Bey, Hubyar Tekeli Yaylası'na hoş geldiniz. Sendikacı Yaşar Sayman Hanımefendi, aramıza hoş geldiniz.
Hocam bu kameranın önünden geçmeseniz.
Buranın yapılmasında büyük emeği olan Çığlı Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Muharrem Arslan Bey, hoş geldiniz. Sayın Cemevi Başkanlarım, Sayın Köy Muhtarları, Dernek Başkanları, 10 yıldır özünden bağlanan bizlere hiçbir zaman yalnız bırakmayan Hubyar yoldaşları, hoş geldiniz. Değerli Hubyar köylüleri, hiçbir süreçte bizleri yalnız bırakmadınız. Bizler de sizlere layık olmak için gördüğünüz gibi bu 2640 rakamındaki bu etkinlik alanını hazırladık. 10. Geleneksel anma törenlerine değerli canlar hoş geldiniz. Sevgili canlar, bu topraklar öyle bir yerde ki bir yanında Yıldız Dağı, karşısında Pir Sultan, diğer tarafında Kulümmet, ortasında bu kutsal topraklarda Tekeli Dağı. Tekrar bu kutsal topraklara canlar hoş geldiniz. Gelin birlik olalım, gelin dirlik olalım, gelin tek vücut, tek beden olalım. İçimize kin, nefret sokmayalım. Bizler her zaman barıştan yana olduk. Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini savunduk. Hiçbir zaman din, dil, ırk, mezhep ayrımı yapmadık. Dünya insanlarının evrensel kardeşliğini savunduk. Cehennem olsa da gelen yüreğimizde söndürürüz. Bu yol hak yoludur. Dönme nedir bilmeyiz. Doğru bildiğimiz yoldan yürürüz. Sevgili canlar, bu yol hak yoludur. Kıldan ince, kılıçtan keskindir. Bu yola eğri girmez. Bu yol doğru gelenlerin yoludur. Koyun beni hak aşkıma yanayım. Dönen dönsün ben dönmezem yolumdan. Yolumdan dönüp de mahrum mu kalayım? Dönen dönsün ben dönmezem yolumdan. Benim pirim gayet ulu kişidir. Yediler ulusu, kırklar eşidir. 12 imamın server başıdır. Dönen dönsün ben dönmezem yolumdan. Kadılar müftüler fetva yazarsa, işte kement, işte boynun asarsa, işte hançer, işte kellem keserse, dönen dönsün ben dönmezem yolumdan.
Ulu mahşer günü olur, divan kurulur. Suçlu suçsuz gelir orada dirilir. Piri olmayan anda bilinir. Dönen dönsün ben dönmezem yolumdan. Pir Sultanım Hakşa çıkar ünümüz. O da bizim ulumuzdur pirimiz. Hakka teslim olsun garip canımız. Dönen dönsün ben dönmezem yolumdan. Sevgili canlar, ben ve yönetimim 2 yıl önce göreve geldik. Geldiğimizdeki heyecanımız hiçbir zaman kaybetmedik. Sizlerin huzurunda birbirinden değerli, Hubyar sevgisiyle dolu bu yönetim kurulu arkadaşlarımı bir alkışlamanızı istiyorum. Sevgili canlar, Tekeli Dağı'nda anma töreni yapmak yürek ister. Bizler her türlü zorluklarla mücadele ederek anma törenlerini hazırladık. 10 yıldır yalanlara, dolanlara kanmayan, her zaman bizimle birlik içerisinde olan Hubyar yoldaşları, sizlere teşekkür ediyorum. Sizler ecdadınızın yaşadığı bu toprakları senede bir de olsa ziyaret ediyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz ayrı ayrı ülkelerden, şehirlerden işinizi, ailenizi, tatilinizi bıraktınız. Birçok zorluklara katlandınız. Devletin görmezden geldiği bu yollarda arabalarınızı bozdunuz. Kazalar atlattınız. Ama sonunda yine bizimlesiniz. Ne mutlu diyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Ekranları başında bizleri izleyen Cem TV aracılığıyla buradan bir selam gönderelim, bir alkışlayalım diyorum dostlar. Bugün burada 40 tane kurban kesildi. Gördüğünüz gibi bu kurbanlar 40 kazanda kaynamaktadır. Bu kurbanlarda hepinizin karınca kararınca katkısı vardır. Hubyar dedem hepinizin yardımcısı olsun. Lokmalarınız hak yolunda kabul olsun diyorum. 10. Anma etkinliğine büyük katkıda bulunan, bizlerle güç birliği yapan İstanbul Ataşehir Belediye Başkanı Sayın Battal İlgezdi Bey'e Cem TV aracılığıyla teşekkür ediyorum. Hubyar dedem yardımcısı olsun, lokmaları hak yolunda kabul olsun diyorum.
Yıllardan beri devlet tarafından görmezden gelinen, bütün hizmetlerden yoksul kalan, çoğunuzun dikkat etmiştir. Geçtiğiniz bazı yollarda asfalt demiyorum, yolları parke taşıyla döşenmiştir. Ama Hubyar'a ise bir grader bile çok görülmüştür sevgili canlar. Şu an aramızda olan yürekli bir başkandan size söz etmek istiyorum. Bu başkan kilometrelerce uzaktan gelip İzmir Çiğli ilçesinden gelen Hubyar Ocağı'na yürekten bağlı İzmir Çiğli Belediye Başkanı Sayın Metin Solak'tan bahsetmek istiyorum sevgili canlar. Sayın Başkanımız köyümüzde bir devrim yapmıştır. Ve köyümüzün içerisinin tamamını parke taşıyla döşeyip Hubyar'dan bulunduğumuz yere kadar çevre düzeni hatta etkinlik alanında büyük katkıları vardır. Bulunduğumuz etkinlik alanı henüz tamamlanmamıştır. Ama en kısa süre içerisinde bu bölgeyi tamamlayıp örnek bir proje yaparak bizim hizmetimize sunacağına söz vermiştir. Ben sizlerin huzurunda Hubyar Köyü Dernek Başkanı Hasan Hüseyin Telci olarak Sayın Metin Başkanıma verdiği hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Hizmetleri kabul olsun, Hubyar dedem yardımcın olsun diyorum Sayın Başkanım. Bugün bizi yalnız bırakmadınız. Bizimle tek yürek, tek beden oldunuz. Hepiniz değişik yerlerden geldiniz. Hepinizin Hubyar dedem yardımcısı olsun. Hızır yoldaşı olsun. Kazasız belasız nasıl geldiyseniz öyle gitmek nasip eylesin. Sevgili canlar, burada aramızda şu an yönetimimizde olmayan bir önceki Kadın Kolları Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Şu an aramızdadır. Son olarak sizleri fazla sıkmak istemiyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.